Merhaba, şimdi uykusuzluk için bir çalışma yapalım istedim bugün. Bugün de Fethiye'deyim, Göcek'te. Kille Koyu arkamdaki koy. Öbür tarafta Bedri Rahmi Koyu var. Yine çok güzel bir yerden, güzel bir manzarayla minik bir çalışma yapacağız birlikte. Şimdi uykusuzluk için çalışırken birazcık nefes odaklı olacağız ve nefesleri sayıyor olacağız. Ben size sayılar vereceğim. Ve bu sayıları eğer kendinizin bir sayma sistemi varsa onu kullanabilirsiniz. Ya da ben genellikle bin bir, bin iki, bin üç, bin dört diye sayıyorum. Fazla geldiği yerlerde sayıyı bir minik kısabilirsiniz. Bir adım daha e, altta kalıp ya da bir önceki sayıda kalabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi rahat bir oturuşa gelin. Kollar gövdenin iki yanında, el parmak uçlarına uzayın, böyle gergin birer halat gibi olsun kollarınız. Omuzlar iki yanda geniş. Şimdi bakışlar karşıda. Nefesi alırken dört sayarak kolları gönderin gökyüzüne. Nefesi verirken dört sayarak göbeklerinizin üstünden sağa doğru dönerek bir twistin içine girin. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört. Nefesi alırken dört sayarak gelin merkeze. Nefes verirken dört sayarak göbeklerin üstünden sola doğru inerken kolları indirin. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört. Şimdi aldığınız nefese yeniden dört sayarak merkeze gelin. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört. Şimdi nefes verirken altı sayıyor olacağız. Göbeklerin üstünden dönüyorsunuz. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı. Nefesi alırken yeniden dört sayarak gelin merkeze. Gönderin kolları gökyüzüne. Ve altı sayarak bu sefer sol tarafta bir twistin içine giriyorsunuz. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı. Yine nefes alışlar dört sayı. Gelin merkeze, kolları uzatın gökyüzüne. Nefes verişler şimdi sekiz sayı. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört. Bayağı yavaşladınız böyle slow motion gibi. bin sekiz. Bakışlar hep boynun rahat hissettiği yerde. dört sayarak alın nefesi, gelin merkeze. Nefes alışlar hiç değişmiyor. sekiz sayarak göbeklerin üstünden bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi, bin sekiz. İyice boşaltıyorsunuz nefesi. Nefesi alırken dört sayarak gel merkeze. Nefesi verirken yine mümkünse sekiz, fazlaysa yedi, o da olmuyorsa altı sayarak kolları indir. Oh, rahatlat nefesi, çeneyi. Şimdi dizlerimizin üstüne doğru kalkacağız. Dizlerin üstüne derken tam üstüne geliyorsunuz dizlerin.
Eller, ellerin sırtı böbreklerin üstünde, avuç içleriniz arkaya doğru bakıyor. Öne doğru katlanacağız. Burada dikkat etmenizi istediğim şey karnı içeriye toplayarak katlanmak. Yani belden gitmemek. Buna da dikkat edelim. Uykusuzluk için çalışırken belimizi de kollayalım istiyorum. Şimdi ellerinin sırtını yerleştirdim böbreklerin üstüne. Avuç içlerin arkaya doğru bakıyor. Bakışlar karşıda. Yine sayılar var. Yine fazla gelirse bir öncekinde siz kalıyorsunuz. Nefesi alırken dört sayarak kolları gönder gökyüzüne. Şimdi nefesi verirken dört sayarak alt karnı topla içeriye, ellerinin sırtı böbreklerin üstüne geliyor. Göğüs kafesinin dizleri, alnın yere, kalçalar topuklara park ediyor. En son dirsekleri de rahatlat. Nefesi alırken tam yol gel doğrul, kolları gönder gökyüzüne. Nefesi verirken dört sayarak kolları indir, yeniden eller böbreklerinin üstüne gelsin. Nefes alırken dört sayarak uza gökyüzüne. Nefesi verirken altı sayarak alt karnı topluyorsun içeriye, kollar iki yandan geliyor. Eller yeniden böbreklerin üstüne gelirken kalçalar topuklara, göğüs kafesi dizlere. En son alın yere geliyor. Burada böyle çok gergin kalıyorsanız alnınızın altına bir yastık veya blok alabilirsiniz. Nefes alırken dört sayarak geldiğiniz, açıldığınız kozadan çıkan bir kelebek gibi gönderin kolları. Nefesi verirken altı sayarak ellerin sırtı geliyor, böbreklerin üstüne park ediyor. bin altı. Şimdi nefesi alırken dört sayarak yeniden kolları gönder gökyüzüne. Şimdi sekiz geldi, yoğunlaşacak. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, topla göbek deliğini, bin altı, bin yedi, bin sekiz. En son dirsekleri de rahatlat. Nefes alırken dört sayarak çıkıyorsun kozandan. Kanatları aç gökyüzüne. Verdiğin nefesle <clears throat> yukarıda kal ve sekiz sayarak kolları indir. Hiç acelen yok. Oh, rahatlat nefesini. Şimdi hadi bir sırt üstü yatışa geleceğiz. Dizler bükülü, ayak tabanları yerde olacak. Acele etmeden iyice kalçalarını yerleştir. Ayakları koy ve yavaş yavaş ellerle böyle destek ala ala sırtı yavaşça yerleştir yere. Bırak başının ağırlığını. Şöyle kollar iki yanda ağır. Hı hı. Burada yine çok basit şeyler yapacağız ama nefesler var, sayılar var. Artık sadece nefes vererek hareket ediyoruz. Ayakları iyice mat genişliği aç, dizleri de. Eller kendine dokunuyor olması da bir çalışma. Nyasa diyoruz buna yoga terapide. Böyle kendine doğru tatlı tatlı dokunuyorsun ya da dediğim gibi kollar rahatsa iki yana açıyorsun. Şimdi nefesi doldur.
Nefesi boşaltırken dört sayarak dizleri sağa doğru devir, başı da sola yuvarla. Aldığın nefesle merkeze gelmeden kal burada, doldur nefesi. Nefesi verirken dört sayarak merkeze gel. Nefes vererek hep hareket ediyoruz. Kal pozun içine, doldur nefesi. dört sayarak dizleri sola doğru devir, başı sağa doğru yuvarla. Aldığın nefesle kal burada. Kollar iki yanda da açık olabilir demiştik. Nefesi verirken dört sayarak merkeze gel. Nefesi burada doldur. Hadi altı sayarak dizleri sağa devir, başı sola doğru yuvarla. Al nefesi buraya dol. Hiç acelesi yok. altı sayarak dizler merkeze, baş merkeze. Doldur nefesi burada. altı sayarak dizleri sola doğru devir, başı sağa doğru yuvarla. Al nefesi buraya. altı sayarak dizler merkeze, baş merkeze. Haydi doldur nefesi ve bu sefer sekiz sayarak aheste aheste dizleri sağa doğru deviriyorsun, başı sola doğru yuvarlıyorsun. Nefesi buraya doldurur. sekiz sayarak gel merkeze. Nefesi buraya doldur. sekiz sayarak dizleri sola doğru devir, başı sağa doğru, hiç acele etmiyorsun. Senkron hareket. Nefesi buraya doldur. Verdiğin nefesle yavaşça merkeze doğru gel. Hiç acelen yok. İyice gevşedi her şey, sayılar uzadıkça nefes verişler. Ayakların arasını kalça mesafesi yap. Oh, rahatlat nefesini. Şimdi buradan ister sağa ister sola bir yan yatışa geçerek ellerinin yardımıyla bir oturuşa gel. Rahat bir oturuş bul. Minicik bir çalışma olacak. Hiç zorlamayacak. Bul dik omurgayı, kapa göz kapaklarını. Bunu sırt üstü uzanırken de yapabilirsiniz. İlla oturuşa gelmenize gerek yok. Atıyorum geç bir vakitse bu. Yatağınıza uzanıp artık çalışmayı orada da tamamlayabilirsiniz. Oradan uyumak üzere. Şimdi dediğim gibi bir oturuşa da geldiysen bul dik omurgayı, kapa göz kapaklarını. Nefesleri fark et. Onlar değişti bile. O sayılar, bir sürü şey orada aslında minik minik ama derinden ama etkili bir şekilde değiştirdi. Birazcık daha rahatladı her şey. Kendi doğal nefesinde kal.
Şimdi sayacağız nefesleri. Dediğim gibi gözler kapalı veya açık, nasıl rahatsan. Şimdi nefesi alırken her zamanki gibi dört sayıyorsun. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört. Nefesi verirken dört sayıyorsun. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört. Nefes alırken dört say. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört. Nefesi verirken dört say. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört. Şimdi yeniden nefesi al. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört. Tut nefesi, dolu kal. bin bir. Ver nefesi bin bir, bin iki, bin üç, bin dört. Tut nefesi, boş kal. bin bir. Doldur nefesi, dörde kadar sayıyorsun. Sonra dolu kalıyorsun bir sayı. dört sayarak boşaltıyorsun. Bir sayı boş kalıyorsun. dört sayarak dolduruyorsun. Şimdi iki sayı dolu kal. dört sayarak boşalt. iki sayarak boş kal. Tut nefesi. dört sayarak doldur nefesi. iki sayı dolu kal. dört sayarak boşalt. dört sayı boş kal. dört sayarak doldur. dört sayı dolu kal. dört sayarak bo- boşalt. Boş kal. Doldur, dört say. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört. Dolu kal. dört sayıyorsun. dört sayarak boşalt. Boş kal dört sayı. dört sayarak doldur. dört sayarak boşalt. Boş kal dört sayı. dört sayarak doldur. Eh, ağızdan rahatlat nefesi. İki burun deliğinden doldur. Böyle esner gibi ağzı kocaman açarak oh, rahatlasın nefes. Ve artık uykuya hazırsın. Namaste.